Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Polonya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak şunu söyleyeyim. Ben aslında buraları oynamıştım. Ama gene e, O B S'le bu sefer yaşadığım sorundan dolayı baştan oynamak zorundayız. Ne olduğunu söyleyeyim. Gene aynı şey yaşanabilir çünkü. Almanya, Romanya önümüzü kestiler. O yüzden onlar önümüzü kesmeden, e, biz hızlı bir şekilde ilerlemeye çalışacağız. Olabildiğince cepheyi de hani Almanlar falan bölge aldığı zaman gidip onlara sınır çiziyor ya. Onları kaldırıp yeniden silip oluştura oluştura rushlamaya çalışacağız. Ama çok fazla ekipman da kaybetmemiz lazım. Ona da dikkat edeceğiz. Çünkü Moskova önüne kadar geldim. Ekipmanım bitti. Hatta bayağı eksilere düşmüştüm. Ee, ondan sonra zaten Almanlar önümüzü kesip onlar aldılar. Bakalım eğer, e, o durum olmazsa biz girebilirsek Moskova'ya güzel. Ama Moskova'ya giremezsek ekipmanımı harcarcasına, e, zorlamayacağım. Alabildiğimiz yerde savunmaya geçeriz. Sonra Almanların zayıflamasını bekleriz. Bir de bayağı komik şeyler de olmuştu. Roma'yı Avustralya düşürdü. Adamlar buradan dolandılar. Buraya geldiler, çıkartma yaptılar. Roma çevresini vesaire tamamen aldılar. İtalya Avustralyalılara teslim oldu. Hani Japonya normal çıkartma falan yedi de. Evet, şu dediğim olay buydu bu arada. Sürekli Almanlara ya da Romenlere karşı siper çiziyor oyun. Ve kendi saldırımımızı bitiriyor. Onu engellemenin bir yolu varsa sizin bildiğiniz yorumlarda söyleyin ama benim bildiğim yok ya. Sürekli böyle yeniden çizmek lazım. Bayağı işkence bir şey oluyor çünkü. Bir de fazla fazla birlik ayırıyor. Yani şuraya, şuradaki üç bölgeyi Almanlara karşı çiziyor. yirmi tümen ayırıyor mesela. Yeniden çizmezseniz olmuyor. Çizerseniz zaman kaybediyorsunuz. Neyse. Şuradan kendi toprağımızı olabildiğince alalım. Ee, bir de bir süre Construction Repair'de kalacağız. Sonrasında hem askeri fabrika yapacağız hem de şu nükleeri vesaire araştırmayı düşünüyorum. Yapamayabiliriz. Ama olsun. Yani en azından araştırmayı deneyeceğim. Şuradan War Industry'yi de alalım. Askeri fabrika yapacağız çünkü bayağı. Bu arada evet, gene bir otuz tümeni aşağıda harcıyor oyun. Tamam, gene önümüzü kesecekler yüzde yüz belli oldu. Şu Minsk'i alabilirsek belki Minsk'te fabrika olur ama alamazsak da çok üzülmemek lazım. Zaten biz bunların acısını Almanlardan çıkartırız yani. Hem Almanlar hem Romenler. Şuradan Improved Work Conditions yapalım.
Total Mobilization'a geçtiğimi bir önceki videoda söylememiştim galiba. Total'a geçtim. Bir de Woman in the Workforce'u aldım. Hani ikisi birbirini nötrlüyor. Sadece Consumer Goods'um yüzde ona kadar düşmüş oldu. Bir Macarlar adam. Macarlar bize silah, uçak falan gönderiyorlar arada. Onun dışında mişvere yok yani herhangi bir şey. Hepsini annexleyeceğiz. Tier üç uçak yok ya, topu araştıralım. Birlikleri bir de ileride kırk bite çevirmeyi düşünüyorum. Şuradan kamyona ihtiyacımız yok artık. Onları bir azaltalım. Sizi arttır. Silah arttır. Yok şöyle olsun. Heh. kırk bite çevireceğiz. kırk bitin içinde, e, mutlaka bir tane anti-air koyacağız. Ana bu kısma. Çünkü air atağı çok fazla arttırıyorlar. Onun dışında hani hard attack da veriyor. Tanklara karşı da güçleniyorsunuz. Delme de yüksek. Yani olmazsa olmaz gibi bir şey. Bizim zaten hava kuvvetlerimiz olmadığı için air atağımız ne kadar yüksekse, e, düşman hava kuvvetlerine o kadar fazla vuruyorsunuz. Onu mutlaka alacağız ki Almanya ile vesaire savaşa girdiğimiz zaman, e, uç-, bayağı bir uçak indirebilelim. Air atağınız fazla olursa böyle bir senede iki bin üç bin tane falan Close Air Support indirebiliyorsunuz. Onlarla saldırıyorsa. Tamam, Minsk'e girebiliyoruz galiba, aynen. Minsk'te fabrika var mıydı bilmiyorum ama. Yani normalde Sovyetken var da hani bize verirken olacak mı? Bakalım. İyi, iki tane sivil verdi, güzel. Ee, buradan işgal yasasını hemen lokal polis force'a çevireceğim. Bir de, e, atlı vereceğiz tabii ki. Atlı şuradan yapalım. Başka bir işgal edersek orası da atlı olsun. Şuraları alırsak oralarda bir yerde savunma yapabiliriz. Çünkü Moskova'ya yetişemeyeceğiz belli. Hem yetişemeyeceğiz hem de attrition artmaya başladı. Bizim bu generale şundan gelirse Army Lojistik'ten o zaman, e, bunu yaparız. Öyle deneriz. Ama ondan önce denemeyeceğim hiç. Heh, bakın bir de bu adama concealment gelmiş. Bu da, e, mutlaka almanız gereken bir şey. Özellikle büyük ülkelere karşı savaşıyorsanız. Çünkü düşmanın air support değerini aşırı düşürüyor. Yani mesela bakın eksi yirmi dokuz şu an. O olmasa büyük ihtimal eksi otuz dört falan olacaktı. Sonra bunlarda var mı? Bunlarda yok. Bunlar saldıran taraf. Böyle şu Vitebsk'i de alın. Attrition bayağı artmaya başladı. Aslında dursak mı ya? Neyse şu Mogilev düşsün bari. İki tane fabrika varmış.
Oğlum alsanız orayı. Kendi savaşı niye bıraktı ki o adam? Heh. Ee, bunları unutmuşum ya. Önceden oynamıştım yani yaptım zannediyorum. O yüzden kalıyor arkada. Bu Mogilev'i gene bırakmış. Kardeşim alsana şurayı. Bu yapay zekadan bazen nefret ediyorum. Yani saldır diyorum. Kendi kafasına göre saldırıyı bozuyor. Lan saldır. Yok ben saldırmayacağım. Hani özellikle e, fallback line'larda falan aşırı yapıyorlar bunu. Adama diyorsun ki kardeşim burayı savun ya da buraya saldır. Yok. Benim emrimi iptal etmese hani kendi yaptığı saçmalıklar umurumda değil. Ama benim emrimi de iptal ediyor. Şu Vitebsk'i de alırız ya. Aynen boş orası. Vitebsk'i alın. Burada Polonya'da hangi dil konuşuyordu? Lehçe miydi? Baya garipmiş. Yok alamayacağız Vitebsk'i. Tamam. Şimdi oyt. Herkes geçsin şöyle. Birliklerin bir kısmını farklı bir tane Field Marshal'a verip e, şuralarda tutacağız. Buralarda tutacağız. Kalanıyla orada savunma yaparız. Şöyle normal bir line olarak koyayım. Hem onlar attrition yemez hem zaten rahat rahat biz savunuruz orayı. İleride Almanya'ya saldıracak olursak da burada hazır birliklerimiz olmuş olur bari. Tamam. Macaristan Büyük Macaristan olmayı ilan etmiş. Bu arada biz fabrika şu anda alamıyoruz ama e, şu compliance arttığı zaman alabileceğiz. Tamam. En azından hani hiç bir türlü fabrika alamayacağız olayına girmedi. Çünkü bir önceki seferde e, bakın şu bölgenin tamamını almıştım böyle. Ve bir tane fabrika bile yoktu. Moskova'nın dibine kadar gelmiştim. Ona rağmen tek bir fabrika bile almıyorduk. Sadece insanlar şey ölüyordu. Partizanlar ölüyordu. Yani kabus gibiydi. Şimdi komple araştıralım.
Şuraları da alsın Alman ve Romenler. Askerleri tamamen çekeceğim oradan. Hiç e, ateşine birlik yedirmeyelim. Hatta buradan itsek mi onları? Yok ya. Şöyle yapayım. Şurada biraz ateşin yiyorlarmış. Biraz daha geride dursunlar. Zaten bize doğru şuraları ilerlediklerinde daha büyük paket yerler Alman ve Romenler saldırdığında. Şimdi bu askerleri biraz kırk bite çevirme planına başlayalım. Dağcı değil. Yanlış oldu. Infantry, infantry. Şuraya hemen bir anti-air. Bir tane de topçu ekleyeceğim. Tamam. Şu anda böyle max. Puanımız yetmiyor fazlasına. Silah arttıracağız. Topçu arttırırız. Anti-air hızlı yapılıyor zaten. Anti-air'ı bir tane eklesem yeter bence. Tamam. Military fabrikaları da yapalım. O kadar attrition yiyeceğinizi alın şurayı ya. Vitebsk'i aldılar. Gidip şurayı almadı Romenler. Şuraları da alsalar bütün askerleri çekeceğim buradan. Ben yenip bırakırsam belki şey yaparlar. Yani alırlar oraları. Tamam, yendik. Bunu da yenelim. Neyse, yenemedik. Neyse, önemli değil. Almaya çalışıyorlar mı? Almaya çalışmıyorlar. Heh, yapay zeka. Bari arkadan falan bir yerden paketleyin bu adamları. Boşa durmasınlar orada. Ee, şu Concealment'ı bu arada o kadar konuştuk, adam buraya seçmeyi unutmuşum ya. Ç- çaktırmayın. Sakın çaktırmayın. Ben de diyorum eksi yirmi dokuzda o aslında eksi yirmi dört falan olmayacak mı diye. Çünkü bir önceki videoda se- seçmiş yani seçmiştim, eksi yirmi ikiye düşmüştü yirmi dokuzdan. <sighs> Neyse.
Çelik eksiğimiz varmış. Çelik alalım. Ee, Vichy Fransa'dan alalım. Almanlardan almayacağız. Şimdi anti-air eksiğimiz iki yüz yirmi dokuz gün. Bir şey değil. Artileri üç yüz doksan altı gün. O biraz sorun. Top iki yüz otuz altı gün. Tamam. Demek ki artileri üretimini artırmamız lazım. Ee, support equipment'tan kısmayayım. Lazım olur. Trenden bir tane kısabiliriz. Böyle kaç gün? üç yüz kırk beş. Biraz bekleyelim bakalım. Daha fazla düşebilir o. Bu arada ben kendi hazırlıklarımı yaparken Almanlar Leningrad'a girdi. Moskova'ya Romenler girdi. Stalingrad'a doğru da gidiyorlar. Yani Sovyetler büyük ihtimal düşecek gibi. Ee, ama ondan sonra bence Amerika hani bunları toparlar. Çünkü şu anda iyi gidiyor. Biraz baktım Amerika'ya. Ateşe gönderdim. Adaları toplamaya başladı. Adalardan sonra e, Amerika direkt bir çıkartma yapabilir diyecektim. Aynen. Askerleri zaten o kısımda gezmeye başlamış. Filipinleri falan düşürüp oradan çıkartma yapabilirler. Ama Japonya düşerse yani İtalya, sonraki hedef Almanya olur. Normalde Almanya hani tek başınayken yenilmeyebiliyor. Ama bizim bayağı bir tümenimiz olacak. Ve tümenlerimiz de şu anda hazır durumdalar. Yani kırk bit bu şekilde yaptım. Ee, bir artileri, bir anti-air dediğim gibi önceden. Onun dışında piyademiz var bol bol. Soft atağımız yüksek, defansımız yüksek, air atağımız var. Cavalry Recon ekledim. Yani bundan sonra sadece tek yapmamız gereken büyük bir çıkartmayı beklemek. O da geldiği zaman bütün birliklerle hazır olacağız. Almanlara böyle arkadan vurmaya. Yani iki cephe oluşturursak zaten iki cephe arasında erir gider diye düşünüyorum Almanya. Ama tek bir kısımda olduğu zaman, mesela diyelim sadece Fransa'dan çıktıklarında ya da sadece İtalya'dan saldırı olduğunda yani tanklarla vesaire bir şekilde ezebiliyorlar. Bizim yetişemeyecekleri kadar büyük bir tehdit olmamız lazım. Hem biz hızlı bir şekilde ilerleyeceğiz hem onlar ilerleyecek. Yapay zeka ne yapacağını şaşıracak yani. Şu Service by Requirement'a geçelim gitsin. Geçelim mi diyecektim de geçelim gitsin, ne olacak. Ee, şunları yeni buna çevirmeye başladım. Çünkü ekipman eksiğim çok fazlaydı. Erkenden geçip e, şu efficiency'yi kaybetmek istemedim. O yüzden biraz bekledim. Zaten şimdi bundan sonra sadece silah lazım olacak. Şu çeliği de şöyle bir Vichy'den gene alalım.
Tamam, bu bölümü burada bitirelim. Hani sonuçta Sovyetler yok oldu. Biz yok etmesek de e, en büyük yardımı biz sağladık aslında. Bundan sonra hazırladığımız birlikler tam gücü ulaştığı zaman Almanya'yı arkasından vuracağız. Hatta <laughs> Macar silahları da yapacağız bunu. Onun dışında sizin herhangi bir sorunuz varsa ya da görmek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.